Hepinize.
Tekrardan.
Dur dur dur. Bitir bitir bitir.
<laughs> Ya abi.
Hepinize. Hepinize.
Tekrardan.
Merhabalar.
Evet. Gel biraz buraya. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere söylemiştik. Anlat bakalımdan sonra anla bakalım gelecek demiştik. Ve uzun zaman sonra yeni bir video geldi. Karantina sürecindeyiz ve yeni video çekmenin vakti geldi artık. Koronavirüs inşallah ülkemizden gider. Bu videoda anla bakalım oynayacağız. Konseptini ben bir de anlatayım sizlere. Konsepti ne oldu sana? Konsepti arkadaşlar şu şekilde. Kulağımızda böyle kulaklıklar falan olacak. Biz de o kulaklıklarla müzik dinleyeceğiz. O sırada karşımızdaki kişi de
O arkadaşlar budur.
evet, karşımızdaki kişi de bize birkaç kelime anlatacak.
Ah.
Cümle değil, kelime. Ama bu ses tonunda. Mesela nasılsın?
Bakın böyle nasılsın?
Bu ses tonunda. Yani yüksek şekilde bağırırsa bu sefer zaten kolayca duyulmuş olacak. Ve biz de karşımızdaki kişinin anlattıklarını anlamaya çalışacağız. Kısaca böyle. Evet, ilk kim kimi anlatsın, kim bilsin.
Ben istiyorum.
Senle kim olsun? Ben önce taş kağıt makas yapalım o zaman. Hadi. Taş kağıt makas. 1-0 Mücahit abi önde. Taş kağıt makas. 2-0. Taş kağıt makas. 3-0. Senle Mücahit abi olacaksınız Mahmut.
Evet arkadaşlar.
Kim kimi anlatsın? O mu sana anlatsın, sen mi onu anlatacaksın? Evet, Mahmut onu anlatacak. O zaman Mücahit abi senin kulaklığını verelim sana, yer değişim. Evet.
Öyle bir şey olmaz abi.
Bu arada kameranın önüne geçmeyeyim ben. Kulağına tak şunları. Tak şunları kulağına. Ben de bu tarafta olacağım arkadaşlar. İzleme yerindeyim şu anda.
Açayım mı?
Dur, açma. Kulaklık şu an kulağımda değil mi? İyice bastır ki ses iyice gelsin. Duymasın yani.
Tamam hadi 3, 2, 1 başladı.
3, 2, 1, başladı. Sen yes dediğinde sana anlatacak, tamam mı?
Kalem.
Kalem.
Biraz kısık sese, biraz kısık sese.
Pardon hata oldu. Silgi.
Biraz daha yüksek.
Silgi.
Biraz daha yüksek.
Kitap.
Silgi.
Biraz daha lan.
Kivi.
Benim ses tonumda. Benim ses.
Silgi.
Ne?
Silgi.
Bağırmayın, bağırmayın.
Silgi. Silgi.
Mahmut dişlerini göstererek yapma.
Ne?
Dudak okuma şekliyle yap.
Silgi. Silgi. Silgi.
Anlayamıyor arkadaşlar.
Hadi be.
<laughs>
Silgi. Silgi.
Biraz daha yüksek, biraz daha yüksek.
Silgi. Hadi.
Ki.
Silgi.
Kiraz.
Silgi, silgi, silgi.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Müzik kulağımda çok geliyor.
Bağırma, bağırma. <laughs>
Merhaba.
Silgi. Silgi.
Bağırma. <laughs>
Silgi, silgi, silgi.
Ne?
Silgi, silgi.
Anlamıyorum.
Pes derseniz bitiyor bu arada.
Geçelim.
Bitiyor.
Kitap.
Kramp.
Ki.
Kitap.
Aynen kitap. Yes.
Tamam, bir tane bildiniz. Pes derseniz bitiyor.
Hayır. Anne değil miydi?
Tamam, hadi iki tane olsun. Pes derseniz bitiyor. Komple bitiyor.
Kulaklık.
Kulaklık.
Yes, bildi.
Güzel. Ya da dur, 5 tane bilme hakkınız var. Şu anda 3 tane bildiniz.
Tamam.
2 tane daha.
Gazapizm.
Yok, bunu bilemez.
Ne?
Gazapizm.
Efendim?
Gazapizm.
Katabilim.
Ga.
Bağırma.
Ga. Za.
Duymuyor galiba arkadaşlar.
Pi.
Bilmiyorum artık.
Zim.
Kalabilim.
Geçmem bunu. Mücahit abi kulaklığını çıkar. Bağırmadan, tamam, bağırma.
Tamam.
Kısık sesle söyle.
Beyin. Beyin.
Beylik.
Bağırma. <laughs> Bağırıyor hala.
Peynir.
Beyin. Beyin.
Ne?
Biraz daha yüksek söyle.
B. B de yin.
B.
Yin.
Belik.
Yin. Yin.
Yik.
Bunu da...
Yin.
Geyik.
Beyin. Beyin. Beyin.
Beyin.
He, buldum.
Heh, tamam, 4 tane bildiniz. Beşinciyi de söylüyor galiba. Söyle.
K. K. K.
K.
K. Lem.
Lem. Lik.
T. D. T.
Kalem.
Kalem. T.
Kalem.
Kalem. Tıraş.
Kalemtıraş.
Yes, bildi.
Evet, 5 tane bildiler. Çıkarabilirsin Mücahit abi. Evet.
Kulağım ağrıdı. Bu ne ya?
Orange.
Arkadaşlar.
Şimdi biraz kısabiliyor musunuz? Kulağım ağrıdı.
Kısamayız. Çünkü hani ses gitsin diye. Bu arada Mücahit abi, sen konuşurken böyle bayağı bağırıyordun. Sen mesela sana kalem diyordu, sen kalem diye bağırıyordun. <laughs>
Bana da ses gitmiyordu ki.
O zaman şimdi Mücahit abi bana anlatacak.
Tamam.
Öyle bir anlatıyor ki ben söyleyince sanki anlamıyor beni, o yüzden.
Ben sana yes yaptığımda sen anlatmaya çalışacaksın. 5 tane şey söyleyeceksin, tamam mı?
Hı.
Dur bir abicim.
Hatta dur, 5 kelime hakkımız var.
Abicim.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
5 kelime hakkımız var. 5 kelimeden fazlasını söylemeyeceğiz. Ne kadar bilirsek artık yani.
Tamam.
Ben sana yes yaptığımda sen kelimeyi anlatmaya başlayacaksın, tamam mı?
Hı. Evet.
3, 2, 1.
Evet.
Biraz beklemen gerekiyor.
Hmm.
Çok fazla yüksek sesle söyleme bu arada.
Hadi yap.
Heh. Sil. Gi.
Silgi.
Evet.
Biraz daha kısık.
Hmm. Barut.
Barut.
Evet. Hmm.
Heh, 2.
Hil. Hil.
Sil.
Hilmo.
Limon.
Hilmo.
Limon.
Hilmo.
Bir daha söyle.
Hil.
Hi.
Hil.
Yi.
Hil.
Hi.
Evet.
Hil.
L ekle.
Hile.
Hil.
Hile.
Hilmo.
Himon.
Hilmo.
Hilmon.
Aynen aynen.
Hilmo.
Hilmon ne?
Tamam, Hilmo. 3 oldu. Hmm. Kelime.
Üçüncü kelimeyi anlattın. 2 tane bildim.
Kelime yok.
Evet arkadaşlar ya. Sıkıntılı bu durumlar.
Çabuk çabuk.
Hah. Dolap.
He?
Dolap.
Dolap.
Evet.
Heh.
4 oldu.
Biraz çekil şöyle. He? 4. <laughs>
Gar.
He?
Gar.
Halk.
Gar.
Hal.
Gar.
Kal.
Gardırop. Gar.
Gardırop.
Evet.
Heh, tamam.
Terbiyesiz bunlara.
5. 5 tane söyledi arkadaşlar.
Hilmo kelime miydi? Hilmican diyecektim de.
Hilmi mi diyecektim?
Evet.
Yok, o sayılmıyordu. Kelime.
Hilmo.
Gel Mahmut sen şuraya.
O zaman bir kelime daha söyleyeyim.
Hilmo dedi. Hilmo.
Yok yok. Boş ver. Mahmut niye kamera dışına gittin, gelsin işte. Bak şimdi ne olacak?
2 defa.
Ben Mahmut'a anlatacağım.
Evet arkadaşlar anlatacak o bana.
Evet geliyor.
Ay.
Arkadaşlar şimdi Mahmut'a anlatacağım.
Biraz uzaklaşın. Sen uzaklaş.
Mahmut.
Evet Ömer'im.
Sen bana yes yaptığında ben anlatmaya çalışacağım, tamam mı? Tam müzik geldiği anda bana yes yap. Tamam mı?
Tamam.
Bir dur. Tamam.
Nice.
Mücahit abi gel sen şuraya. Kamerada gözlük.
Efendim?
<laughs> Kulakta kulaklık yok.
He.
<laughs>
3, 2, 1 başladı. Tamam hadi.
Sandalye.
Bekle bir. Tam.
Heh. Sandalye.
San. Dal. Li.
Ulan niye <laughs> heceleyerek söylüyorsun?
Bağırma bağırma.
Sandalye.
San. Dal.
Sandalye.
Sandalye.
Heh, tamam.
Biraz sessiz ol.
Tamam.
Bir de niye hecelerek söylüyorsun artık? Tamam, ikincisini söylüyorum arkadaşlar. İkincisi de şu olsun. Yatak.
Yatak.
Evet, ikincisini de söyledim.
Bilme.
Üçüncüsü ne olsun? Heh. Perde.
Perde.
<laughs> Nasıl duyuyor bu? Üç. <laughs> Tamam, iyice yapıştır Mahmut. Üçüncüsünü söyledim. Şimdi dördüncüsü. Küre.
Ne?
Küre.
Bağırma bağırma
Kule.
Küre.
bağırma.
Kule.
<laughs>
Bağırma.
Abi sus sen.
Bağırma.
Küre.
Kule.
Küre.
Kule.
Küre. Küre.
Ne?
Küre.
Kule.
Küre, küre.
Kule değil, kule değil. Kule, kule diye şey yapmıyor.
Dur dur dur.
Kule.
Küre. Küre.
Ku.
Kü.
Lu.
Arkadaşlar bu kafayı sıyırmış.
Kulübe kulübe. Allah'ım ya.
Hayır. Küre.
Ne?
Küre.
Kule.
Ya abi geçiyorum. Ben geçiyorum. Pas. Bu son kelime.
Utu.
Dur. Tamam buldum. Havlu.
Havlu.
Tamam.
Oğlum diyor küle bilemiyorum ya.
Evet. Tam bırakabilirsin vallahi.
Ne?
O 7-24 kule dediği şey küre.
Küreyi nasıl bilemiyorsun lan?
Küre var ya, kar küresi var şurada.
Küre. Ha, o.
Kar küresi var burada arkadaşlar. Ben kar küresi uzun olduğu için söylemedim.
Kule. <laughs> Evet arkadaşlar.
Küre dedim. Bu sabahtan beri kule diyor. Mahmut anlatacak hani.
Aynen.
Şimdi hatırladık arkadaşlar. Bayağı hatırlaması zor. Cidden.
Aynen.
Yoldur.
Kafam karıştı benim.
Hadi. Ben sana yes işareti yaptığımda sen anlatacaksın Mahmut, tamam. <laughs> Ben sana bu işareti yaptığımda anlatmaya başlayacaksın. Tamam Mahmut.
Ha.
Hadi bakalım.
Boom. Hadi bakalım.
Telif yemeyelim diye müziği de duymuyorsunuz galiba.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başla.
Kanal. Kanal.
Biraz daha yüksek.
Kanal.
Ne? Biraz daha yüksek lan.
Ağzını açık böyle yap, böyle yap.
Kanal.
Böyle yap.
<laughs>
Kanal.
Kanat.
Kanal.
Kanal.
Aynen.
Tamam, bir.
Biraz sessiz.
Çitos. Çitos.
Limon.
Çitos.
Sifon.
Çitos. Çitos.
Limon.
Çitos.
Sifon.
Çitos.
Kilon.
Çi, çi,
Kilo ne ya?
Si.
çi, çi, çi,
Si. Si. <laughs> Tamam, si.
çi, çi, çi.
Silgi.
CD.
Geç, geç.
İkincisini geçtik. Biraz daha yüksek.
Beyin.
He?
Beyin.
Beyin.
Heh.
Tamam.
Ya düzgün anlatayım. Bu ne biçim anlatıyor?
İkinci bildik.
Ben daha iyi anlatıyorum.
Saç.
He?
Saç.
Saç.
Evet.
Tamam. Dördüncüyü de bildik.
5.
Bu son.
Foot.
He?
Dur. Ha, hangisi söylüyor? Ha. Tuval.
He?
Tuval. Tu. Tu.
<laughs> Anlamıyorum.
Tu. Tu. Tu.
Tu.
Val.
Tuval. Duvar. Heh.
Ha, az önceki.
Eline niye bunu koyuyor?
Hayır, hayır.
Bildi mi?
Hayır. Tuval.
He?
Tuval.
Duvar.
Tu.
Hular.
Tu tu de.
Kutular.
Tu de.
Kular ne?
Tu de tu tu.
Ne?
Tuval de.
Ku.
Tuval.
Tuval.
Ha?
Tuval.
Aynen.
<laughs> Beşinci.
Şükür be.
5 tane şu anda sordu.
Çitoz diyor bu sana.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Müzikten benim başım ağrıdı.
Çitoz değil o.
Aynen abi ben.
Çitoz bu arada.
Tuval değil mi?
Evet.
Tuvaldi.
Sen silgiye Çitoz diyordun. Çitozdu.
Ben silgi... He tamam. 4 tane bildik arkadaşlar.
Ben Mahmut'u anlatıyorum.
Nice arkadaşlar, nice.
Aynen. Şimdi Mahmut kulaklığı takıyor.
Susadım. Dedim ben su içebilir miyim?
Videodan sonra.
Ömer
Videodan sonra.
Videodan sonra.
çok susadım.
Videodan sonra.
Videodan sonra.
Videodan sonra.
Çok susadım.
Tamam
Videodan sonra.
Ölüyorum.
otur Mahmut otur, sen zaten bir şey anlatmayacaksın.
Videodan sonra.
Mücahit abi sana anlatacak.
Videodan sonra diyorum.
Ya tamam, çocuk anladı.
Lan hadi.
He.
<laughs> Allah'ım ya.
Anladım.
Heh.
Susadım ben.
Bize ne? Bize mi istiyorsun?
Ölüyorum.
Mahmut, YouTube kanalı olmak bunu gerektiriyor. Kesinlikle bak. YouTube bunu gerektirir.
Ne alaka?
Yo.
Ama YouTube bunu gerektirir yani.
Video çekenler su içiyor ama.
Aynen.
Olabilir ama yani biz gerçek YouTuber'larız Mücahit abi. Sen biz onları o şey mi görüyorsun yani? Aynı mı görüyorsun?
Okey hadi.
Sahte YouTuber mı var?
Okey hadi.
Sahte YouTuber vardır.
Kim?
Bir Mahmut yes işareti yapma, sen söyleyeceksin, tamam mı?
Arkadaşlar YouTuber'lar laf attı.
Ha?
Hiç.
Tamam, çocuk sana yes işareti yapma. Şey yap. Çok bağırma.
Hadi.
Bağırma.
Hızlı. Başla.
Şuna laf atabiliyor muyuz?
Hayır. <laughs>
Cep. Cep.
De.
Cep.
Kepek.
Cep.
Kepek.
Cep.
Maç.
C.
Mal.
E. P.
Aptal.
Cep.
Biraz daha yüksek, biraz daha yüksek.
Ne?
Biraz.
Cep.
Kepek.
Cep.
<laughs> O kadar değil. <laughs>
Ne?
Cep cep.
Aptal.
Cep lan cep cep.
Ne?
Cep cep.
Biraz daha yüksek.
Aptal.
Benim ses tonumda.
Cep.
Cep.
Cep. Evet bir.
Ha tamam, birincisini bildiler.
Hele şükür. Yorgan.
Ne?
Yorgan.
Kukat.
Yorgan. Yor.
Kat kat.
Dur bağırma. Şş. Yor.
Ne?
Yor.
Ne?
Biraz daha yüksek, biraz daha yüksek.
Yor.
Kol.
Bağırma lan, ne bağırıyor bu?
Ne?
Bağırma. Şş.
<laughs>
Yor.
Ne?
Yor.
Yok.
Yor.
Ne?
Yorgun diyeceğim.
Yor.
Yor.
Gan.
Gar.
Yorgan.
Ne?
Yorgan.
Yorgan.
Heh, tamam.
Evet, hele şükür. Bağırma, bağırma.
İki oldu.
Şşş.
Tamam lan anladık.
Bağırma. Hadi dur.
Ha dur. Ömer dur.
Hadi.
Şuradan açıyorum. Dur. Müzik.
Buradan yap.
Sen devam et. Heh.
Evet. Ne yapacaksın şimdi?
İki tane bildiniz.
Şam. Bak dur dur.
Ne?
Şam.
Kat.
Şam senin sevdiğin bir şey.
Ne?
Senin sevdiğin bir şey. Şam.
Tab.
Şam.
Tab.
Şam.
Tab.
Şam.
Tab.
Şam.
Tab.
Bu.
Let.
An.
Tablet.
Şam.
Tablet.
Şam.
Cam.
Şam.
Cam.
Şam.
Cam.
Şam.
Arkadaşlar şu an yarışma çok iyi yerlere gidiyor.
Ne?
Şampuan.
Ha?
Şampuan.
Anlamadım bir de.
Şampuan.
Anlamadım.
Şampuan.
Şampuan.
Anlamadım.
Şampuanla neyi anlamadı?
Şampuan.
Hele şükür. 3, 4, 2, daha var, daha var, 2 tane var.
Bir bitti mi? Ha.
Aynen, iki tane daha var.
17 dakika geçti.
Tamam hadi. Seninki de zaten son bulacak.
Resim.
Ne?
Resim.
Anlamadım.
Ne?
Resim.
Resim.
Evet.
Tamam.
Son.
Hadi tabii kapanı.
Fo.
Top.
Fo.
Kol.
Fo.
Kol.
Fo.
Ko.
Fo.
Ya da kelimeyi tamamen söyle.
Ko.
Fotoğraf.
Fotoğraf.
Evet.
Bravo.
Hele şükür be.
Kaç oldu ha?
Susadım ben. Allah aşkına.
Tam videoyu bitiriyoruz.
Bir bardak su.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür Düşüyor.
O arkadaşlar sığdı.
Videoda sıkıntı çıktı. Tam dur, orada kalsın, boşver.
Aynen. Öyle koyalım.
Ay.
Evet.
Oh.
<laughs> Tam düştü.
Ha.
Gel.
Gel lan.
<laughs>
Sığdım mı?
Son iki hadi.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye. Ay.